Enteresan bir konuşmalar oluyor 5-10 dakikada.
Farkında mısınız abi?
Evet ya.
Hoppala hop aslanım benim.
Salak hiç tutturamıyor aptal.
Ya kanka ben böyle rol görmedim. Bak Makarov çatıdan düşüp hard RP yapıp ayağım kırıldı rolüne girip yere yatıyorum.
Girmeyeceksin.
Adam geliyor kafama sıkıyor soyuyor bak.
Girmeyeceksin.
7 mermi sıktım bak açacağım kaç isabetime bak. Adam 2 mermi attı öldüm bak. Taradığı için.
Anasının.
Abicim benim ticket'ımı niye kapatıyor bunlar ya? Sikeceğim bak.
Watch Commander ne demek?
Glock gövdeye 5 vuruyor, kafaya 4 mü vuruyor? Yok, Glock 6 kafaya 4 vuruyor.
Nasıl yalancı? Yalan söyleme.
Kalkma ya. Kalkma.
Maksimum dirilcilik.
Maksimum dirilcilik derken senin o ananı sikerim aptal orospu çocuğu. Yaptığını biliyor musun sen? Anasını siktim. Yok yani yerde silah tutuyorum. Reyna'ya gelip teaser atıyorsun arkadaşıma. Mantıklı.
Çağırabilirim.
Kanka. Bu tiplere diril diyorsan senin ben ananı sikeyim zaten. Bu tiplere diril mi diyorsun sen? Amına kodumun aptalı. Bak bakayım kimden ayıp.
Kanka niye şarkı söylüyorsun ki? Sussanız
Çok diril takılmadığımız için bilmiyoruz dirilleri. Daha çok İbrahim Tatlıses.
Şey uzaktan silah tutup
Kaşınız yok amına koyayım konuşuyorsunuz. Kaşsız orospu evlatlar.
Kaşımız da yok, Nike'ımız da yok ya.
Hadi çıkın.
Şey demiyorum ya beyler. Helal size.
Eyvallah eyvallah.
Allah'ınızı
Ben de ananın amına götten gireyim orospu çocuğu.
Evet departman bastılar beyler.
Birisi megafondan pırt diyor ama demezse sevinirim. Aa, adamlar kaçıyor ya. Bana açı versene.
Ateş etmiyor.
Teaser.
İşte ya geldi geldi.
Merhaba.
Taserladık.
Siz helikopter...
Pardon.
6 Lincoln 78 konuşuyor. Son gelen şartayla kod şeklinde intikal gerçekleştiriyorum.
Bölgede bir adet çalıntı polis aracı mevcut.
Oğlum çalıntı polis aracı aynı şekilde içinde bir şahıs var, bölgeye girebilir misiniz? Aracın içine yattı, haberiniz olsun.
Kaç tane birim mevcut?
Olumlu.
Olumlu, olumlu. Aracın içinde yatıyor.
Bile bile yandı yüreğim.
Bölgeden uzaklaş.
Uzaklaşın bölgeden.
Vurma izniniz olumlu. Buraya giren bütün sivil araçları vurun. Polis arabası haricinde bütün
Bir kişi var.
Düşürdün sen onu amına koyayım.
Bilmiyorum oğlum, sıktım kafaya gitti. Atma artık amına kodumun desteğini orospu. Bir şey değil mi? Glock'la vurdum ha.
Paralar falan çıktı mı?
Yok, paralar çıkmadı ya.
Baktık çileden çıktık. Laps diye atıyor. Biz ipsiz bile iniyoruz,
Bakalım sen havacı mısın?
Havacıyız.
Değilim kaptan.
Allah Allah Allah.
Bay bay.
Bye bye.
Bay bay. Yey. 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 Bak şimdi sana raconsal bir şey açacağım, tamam mı?
Hadi bakalım. Dayı ne yapıyorsun dayı?
Arabaları topluyor.
Yapma yapma. Son kez söylüyorum. Makarov Tevfik. Helikopterde bir daha Türkçe müzik dinlerseniz ne olacağını biliyorsunuz.
Sunucu yok. Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın.
Oğlum adam az önce beni Türkçe müzik dinliyorsun diye karakterin nereli dedi. Chicago'lu dedim. Niye hani kültürüne göre davranmıyorsun dedi. adam bunu dedi.
Sana ne Kendi dinlemiyor sanki anasını satayım ya. Mal mal konuşuyorlar.
Beyler. Ananı sikeyim.
Helikopter gitti lan.
Neydi yeni sunucu açılmış?
Mede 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 mede.
Ben niye revive'lanıyorum oğlum? <laughs>
Ne oldu oğlum ya? Sikeyim amına koyayım. Düzgün bir şey bizi bulmaz.
Merhabalar.
Allah eline sağlık reis.
Kusura bakmayın.
Sıkıntı yok reis.
Sen bizi ya.
Kusura bakmayın ya tekrardan.
Sıkıntı yok. Cin. Kim istedi? Cin işte yeri.
4 kişiyiz, aracımız yok. Yolda kaldık.
BK atar mısınız?
Attım. Hatta çıkış sağlıyorum. İyi devriyeler.
Hah.
Nereye bırakalım sizi?
Of, özel harekete bak be.
Bizi şey bıraksanız yeterli.
Nereye bırakak
Oraya değil ya, oraya nereye gidiyoruz?
Orada var. Araç çıkartma yeri orada da var. Araç alırız.
Ben sizi şehire atayım.
Aynen, bize şey paraşüt marşüt varsa atlarız biz buradan.
İp var ya arkada. İple inersiniz.
Var mı?
Var.
Biliyor musunuz iple inmeyi?
Biliyoruz biliyoruz. Ben biliyorum.
X'e basın. X'e basılı tutacaksınız da basma şu an.
Şu an değil, sakın basmayın.
Dur açalım da yazık.
Camları açar mısınız?
Ha açtım ha, duy bizi duy.
Ha.
Duymuyor amına koyayım bizi.
Kafasını kesmesi yok mu? Çok gülerim bu arada.
Ay şu şey mi gitsek Shotfire'a?
Peki Air Unit olarak shotfire etmemiz.
Evet işaretledim.
Gidelim gidelim.
Evet.
Böyle karavacı gibi şey indiriyoruz böyle, tamam mı? Böyle etrafa şey yapıyoruz.
3 departman şeye gidelim.
<laughs> Karışık. Joint Task Force.
3 iki kişi.
Hemen söyle Makarov. Hemen Makarov söyle o sözü.
Hemen. SP, State, FBI, SWAT, GND, HSO, FBI,
FBI iki kere söyledim.
JITEM, jandarma, piyade komando, özel.
Olmadı. Olmadı, FBI 2 oldu.
Commander, Chef, Lieutenant, Captain.
Arkadaşlar ben Erdal Kaya. Amerika'da
Beyler gidelim mi çatışmaya? Çatışmaya gidelim mi?
Gidelim ya, gidelim.
Gidelim. Sizi indiririz ama ha. İple.
Tamam sen bizi...
Tam çatışmanın göbeğinde atacağız sizi ha.
At burada, at burada, at
Araç da buldum size.
Dur dur oğlum.
burada. İplenecek ya.
Aha hadi
Kalk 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 kalk.
Hadi inin. Hadi inin. Hadi gidin.
Hadi.
İniyorum, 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 iniyorum.
Hadi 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 hadi.
Bir yere yapıştı.
6 Lincoln 78 konuşuyor. Birinci
Sen aşkı anlamaz bilmez, gül yansa ağlamaz sanki. Ben akmayan gözyaşında seni severdim.